Bodrum'da önceki gece Bodrum sokaklarında amansız bir kovalamaca yaşandı.
Şoför arabada mı? Önüne şöyle. Böyle Hakan.
Polis ekipleri Bodrum Cevat Şakir Caddesi'nden Atatürk Caddesi'ne giden bir araca dur ihtarında bulundu. Ekiplerin defalarca dur ihtarına rağmen durmayan araç Atatürk Caddesi istikametine doğru kaçmaya başladı.
Yok orada.
Bu sırada aracı kovalayan polis ekipleri yol güzergahına takviye ekip istediler. Daha sonra kaçan otomobil sürücüsü trafiğin yoğun olması nedeniyle önündeki başka bir araca çarptıktan sonra durdu. Her iki araçta da maddi hasar meydana geldi. Polis ekipleri tarafından dur ihtarına uymadığı gerekçesiyle sürücü ve araç içerisindeki bir kişi gözaltına alındı. Bu sırada çevrede bulunan yerli ve yabancı turistler olayı şaşkınlık içerisinde izlediler.
Abi terörist miyiz biz ya? Gözünü seveyim, terörist miyiz ya?
Edinilen ilk bilgilere göre sürücünün alkollü olduğu için olay yerinden kaçtığı iddia edildi. Polis ekipleri olayla ilgili çalışma başlattı.
Bunu yap. Çıkart kimlikleri ver. Bakayım bunun altından nasıl kalkacak. Kenarda düşün Bahtiyar.